Kalça ve diz protezi ameliyatlarında özellikle tercih edilen anestezi şekli belden aşağısını uyuşturacak şekilde yapılan epidural veyahut spinal anestezidir. Çoğu kez epidural spinal birlikte yapılır. Buna kombine anestezi deniyor ve bu şekilde anestezi uygulandığı zaman ameliyattan sonra da bu yapılan anestezinin kateterinden ağrı kesici ilaç vermek suretiyle hastaların ağrısı fevkalade iyi bir şekilde azaltılmakta ve tedavi edilmektedir. Yaklaşık 3 gün civarında epidural kateter hastanın belinde kalır ve buradan ilaç uygulaması yapılır. Ancak daha önce bel ameliyatı geçirmiş ve epidural yapılma şansı olmayan hastalara o zaman genel anestezi yapılmaktadır. Epidural yapılan hastalarda ameliyat esnasındaki çalışmaları duymamaları için, daha rahat olmaları için sedasyon dediğimiz bir sakinleştirici tedavi de yapılmaktadır.